Ne diyorlardı böyle şeylere? Before, after. He. Öncesi ve sonrası. Aha benim develerim. İnşaattan rahatsız oldular. Taşındılar. Ya arkadaş siz ne yapıyorsunuz ya? Siz ne yapıyorsunuz? Biz ne yapıyoruz? Biz ne için uğraşıyoruz? Şu halimize bak, kılığımıza. Oo. Lan Allah'tan. He. Bizim mezarın da eksiği vardı. Bunu tam tamamlamıştım. Zaten bir yerde de oradan ilham geldiydi. Aklımda vardı. Hani Allah kızmaya hakları yok yani. <laughs> Videoları seyrederlerse yırttık. Ha, ikinci videoyu seyretmezlerse üçüncü video olacak. Seyretmezlerse yine bir iki laf yiyeceğiz. Abimden, ablamdan işte ne bileyim. Sonuçta bilenden bilmeyenden ama düzeltmiştim yani. Kardan dolayı şeydi. Çöküntü vardı. Boşluk gözüküyordu. İşte toprak buldum. Toprağı getirdim. Koru getirdim, serdiydim. Bunları bunlar için de bunu yaptık diyelim. Hadi bakalım. Çok çalıştırıyorsunuz beni. Çok çalıştırıyorsunuz beni. Tospik, senin bu hatırın olmasa var ya senin bu hatırın. Lan bir gün oturup seninle beraber çiğ tavuk yiyeceğim ya. Bak esneme arkadaşım. Panda yavrusu. Oh. Şöyle yukarıdan alayım. Eksiyiz gerçi de. üç, altı. Bundan bir resim çıkar. Eğil, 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 eğil. Ha, aferin, aferin, aferin öyle. Bir arada olmanız gerekiyordu. Çünkü ilk bulduğumuzda da böyle bir ağacın altındaydı az ileride. Şurada. Böyle bir pozumuz vardı. Aynı poz. Before, after. Öyle bir şey. Ha, yani yarım yamalak ne olursa olduğu kadar. <laughs> Hadi bakalım. Mezarlık devriyesi, YouTube daha fazlası için.